Yepyeni bir günden hepinize selamlar canlarım. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün sizi böyle karşıladık çünkü uzun zamandır yoktuk. Bu arada arkadaşlar bugünden itibaren ciddi bir comeback atmış bulunmaktayız. Yeni aya gümbür gümbür geliyoruz. O etkileşimleri mahvedeceğiz. Çünkü bu ay taşınma maşınma iş güç derken biraz sizi boşladık. O yüzden hakkınızı helal edin. Bir de muah yapıyorum. Like'larınızı da bekliyorum videoyu. Şöyle hızlıca mevzumuza geçelim abi. Şimdi bugün benim hesaptayız. Belki yarın seninkine geçeriz. Şöyle bir ödüllerimizi alalım. Oyunumuza yeni bir şeyler gelmiş. Bu arada etkinlikte ben bir şey gördüm sanki. Harika iade fırsatı diyor. 8000 UC harcarsak şuraya kadar açacağız. Sarı parça falan gelecek. Yenur Omega 2.
Yeni Omega 5.
Ama bugünkü mevzumuz, ben bunu önceden Vural abi de izleyip de beğenmediğim bir şey.
<laughs>
Ama umarım sizler beğenirsiniz. Maskarayı abi şimdi doğruya doğru. Maskara dediğin biraz özel olmalı. Ama burada böyle bir şey yapmışlar. Animasyonu güzel. Videosunu da izleyek bari.
Evet, evet merak ettim.
İzleyek. Şöyle bir bismillah. Efendime söyleyeyim. Şöyle bir inceleyelim.
Cidden böyle.
Abi çok kötü. Ya benim için kötü. Ben bununla maç atamam.
Ya şöyle kostüm, duruşu her şey çok güzel ama mesela maçta kullanılacak bir şey. O neymiş ki?
Lobi duruşu güzelmiş. Aynalı maynalı. Ya şimdi arkadaşlar M2'yi bir inceleyelim abi. Yani sene. Sandığı bu şekilde vurma efekti varmış. Ama yani şimdi M2
Çok güzelmiş.
tam sırtını alırkenki animasyonu güzel.
Hı hı.
Bunu alırız. İleride belki maxlarız. Hocam şöyle yanında zaten bunlar eklenti. Başka ne gelmiş? Bu muhabbeti ben hiç sevmiyorum. Emoji nasıl?
Hmm, yani.
İyiymiş, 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 iyiymiş. Geri dönenden abi bakmaya bile gerek yok.
<laughs>
Ama bu set sizde yoksa bu arada M7 ile bunu alabilirsiniz. Bu gerçekten güzel ama bendeki M7 daha güzel diye bunu şey yapmadım. Şimdi ben buraya pek abanmak istemiyorum. 4K kağıtı buraya ne diyor? Şöyle ol.
Güzel.
Heh.
Özür dilerim lafını kesiyorum. Ama geri dönen öğelerdeki seti fark ettin mi?
Sende var o.
Bana sürpriz yaptığın şey.
Evet.
Onun da videosunu çekmiştik. Anzel izlemek isteyenler için alta linkini bırakalım bence. O çok özel bir video çünkü benim için.
Kendi profilime yoksa... Ha, tamam benim profilimse linki zaten var profilde, onu izlemişler.
Hayır, senin profilinde aşkım.
Bu birazcık şey bilgilendirme oldu ama yaparım öyle şeyler biliyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir ben önce günün ilklerini yok etmek istiyorum. Hesapta hiçbir günün ilki kalmasın abi.
Bakalım Makaron ablanız, yengeniz yani biliyorsunuz genelde bana bir tık şanssız geliyor.
<laughs>
Sandık açılımlarına falan batırıyor beni. Umarım yeni ev şansı falan gelir de şanslanırız. Bu ne? Seçim şansı. Onu UC'de buraya atalım. Buralarda yok bir şey. X-Suite de var günün 2. Ona da vuralım abi. Yine vuralım dedim ya. Vural abime de buradan böyle bir tane 10 UC'lik de buraya atalım. Tamam. Önce bence bedavaları eritelim.
Tamam.
Şimdi şu bedavaları eritirken şu kulaklığı çıkarmak istiyorum. Nedense beni sıcak basıyor. Beleş. Vur. Bir beleş senle. Açılımı ama güzel değil mi?
Evet.
Günün ilki diyor 10 UC. Şimdi bir tane onlu bedava hakkımız var. Sence buna bir şey çıkar mı? Ben diyorum ki totemi tamamlayalım. 7 tekli 2 onlu yapacağız ya.
Tamam.
4, 5, 6.
Bir,
Şöyle 7 teklimiz oldu.
yedi.
Hadi onlusu sende. İlk onlu sende, sonraki bende.
Şöyle bir.
Anladım abi. Bu videonun şeyi belli oldu. Yengenizi kovuyorum ben buradan falan.
Evet, videoyu tek başına devam edecek büyük ihtimalle.
Bir tane daha onlu vur. Güzel. Bir tane geldi. Uğursuz arma diyor ama biraz uğurlu oldu. Şu üstü de 50 yapalım abi. Bas hadi şu üstü 50 yapıp gidelim buradan. Kaç oldu? 35 oldu. Şöyle 50 olmadı. Son onlu hadi vur bunu da gidelim buradan. Silahımızı alıp. Güzel, güzel, güzel. Bir tane daha tekli atarsam eğer zaten çarkı fullemiş olacağız. Ver artık, bir parça vermiyor. Şaka mısın? Az parça versin ya. Hah, Allah razı olsun.
<laughs>
Tamam bak. Adil bir açım bence. 8 onluyu çarkı fullledik. Şimdi siz diyeceksiniz nasıl fullledin? Ben de diyeceğim ki umarım fullemişimdir. Fullemişim. Buradan bunu alıyorum. Kaç parçam oldu?
8
8. Buradan çantası nasıl bu arada?
portre.
Hocam setimizi alalım. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Yani giyeceğimizden değil de almışken full olsun.
Videolarda güzel olur ya. Kısa videolarda.
Doğru doğru. Biz video içerik üreticisiyiz. Unutuyorum ben bunu. Şimdi buradan gelip makineliden de M2'yi elime aldığımda arkaya ayna geliyor. Hayırlı uğurlu olsun. Yani şimdi bir diğer olayımıza geçiyorum. Böyle bir şey gelmiş oyuna. Sen buna bayılacaksın. Bu videoya güzel like patlaması gelirse bunu yengenizin hesabını fullleyeceğiz onun kanalına.
Evet,
Bir sete bak. Orman elifinin ince hali. Saça bak.
harika bir şey bu. Aşırı tatlı.
Tamam ben alayım şey sana atarım.
Grozası mı var?
Geliştirilebilir değil ya. Burada da bir 7 tekli yapayım.
Hı, Ne güzel açık sandık.
Şimdi 1 bas. İkinci tekli sende.
2, 3, 4, 5,
3 bende. 4 sende. 5 bende. Basamamışım. 5 bende.
6 bende.
Hadi 7 bende. İlk onlu yine sen. O ne?
Bir şey geldi gitti.
Neydi o?
Bilmiyorum. Şuna bak.
Aa çiçek. Oha, çekiyorsun içinden bir şey çıkabilir.
Groza çıktı o zaman sana.
Çeksene. Bakalım ne çıkacak. Başlığı çıktı. E bunu garanti alıyorsun.
Evet.
9000 UC'yi fulluyorsun. İlk onlu sende vur.
Vurdum aşkım.
Bak çiçek şansı var. O doldukça garanti veriyor. İkinci onlu da bende.
Hmm.
Bu bir de ucuza açılıyor ki. 300 UC.
Evet.
Sen de.
Çok tatlı bir şey ya. Bir de lale.
Buradan bir de seti falan atsa var ya. Onluyu açarken atma şey var mı? İhtimali var şimdi oğlum. Vermedi. Devam.
Yeni evin şansı dedik.
9 tane onlumuz var da. <laughs> Sıkıntı yok. Ben eminim ya. Saçı ya da seti atacak. Şöyle bir onlu daha vurdum. Hadi be oğlum. Herhangi bir şey atsa da olur bu arada. Bence şansı hiç etmeyelim. En son şansı açalım.
Aynen.
En son açacağım seni. Şöyle bir tane ben vurdum.
Bir tane ben.
Hadi be oğlum. 13 onlumuz. 11 onlumuz. 4085'te de kalma. Bu arada bir onluyu galiba 600 UC şey şansı açabiliyoruz. Tam bir anda pat diye patlasan ekrana ne olur? Aa, 5 UC açıyoruz. Ufak bir takviye yapacağım.
<laughs>
Çok minnacık bu arada. Bir tekli vuruyorum. Bir tekli daha. Aa zaten iki defa. Aa yok. Bir defa şans açabiliyor. Hadi bir onlu sende bir onlu bende. Ya umarım başlığı şimdi çıkar. Seti de şeyden alırız ya. Yapma. Kralım dur. Bunun ama saçı da alınmalı ya. Öyle bir gerçek de var.
Evet.
Seti çek oradan bana hadi. Başını verdi. Duygularım darmadağın. Bunu ne yapalım biliyor musun? Daha 27 günü var ya.
Hı,
Sana çekeceğimiz videoda bana da alırız.
tamam hayatım.
Ama saçı bu arada harbiden güzel, denemek istiyorum. Orman elfi nerede? Gerçekçi orman elfini bir takalım.
Ay, aşırı tatlı.
Saçı çok iyi bu arada. Cidden çok iyi, mükemmel. Hocam şöyle de bir şey yapalım. Ne yapacaktık başka? Ha dur. Önemlisi.
Heh.
Ver. Ver. Bir. Şu boyayı görünce mutlu oluyorum artık.
<laughs>
Boya kıtlığı yaşıyorum. Mafeles bir boya kıtlığımız var.
Hayatım boyunca hiç boya kıtlığı yaşamadım gerçekten. Son zamana kadar.
Yaşamadın mı? Hani benim hesabıma geçene kadar yaşamamışsındır.
Evet.
Ulan o kadar şeyimiz var. Bir tane materyalimiz kalmış. Abi buna bir bakalım. Bunu dediğim gibi güzel bir silah gelir, tamam mı? Ya da yine bir nihai falan gelir.
Aynen.
Onun yanında basarken bunu da max'layı veririz yani. Ama M2 hiç oynamıyorum ki.
Bence gerek yok bu arada. O süs olarak dursun.
Bence de gerek yok. Yani hesapta bulunsun yeter ya.
Hani bu M2 şey gibi olmuş. Bak güzel bir desen ama şey hani böyle limon ortadan kesersin, yarısını dolaba koyarsın. Ne atabilirsin ne kullanabilirsin. Onun gibi bir şey olmuş bu M2.
Ne anlatıyorsun abla ya?
Bence beni anladınız arkadaşlar.
Sen bence boş yapma, gel VS'ye, ben seni bir eleyeyim ya. Arkadaşlar sizler like'ları patlatıyorken biz de hızlıca bir VS'ye geçelim.
<laughs>
Arkadaşlar şimdi biz VS dedik ama kütüphaneye çevirdik. Uzun zamandır oynamıyoruz zaten, bakalım ne yapacağız.
Bir de şey kütüphanede en azından birazcık şansım oluyor ama TDM'de hiç olmuyor.
Diyeceğim de kimsenin şansı yok ya. Bu arada set gerçekten kötü ya. Kafaya falan baksana. Dil atan bir kafa var arkamda. Vallahi çok kötü. İzlesene bir ekrandan. Bu ne? Tövbe yarabbim tövbe.
Şeye benziyor Mor ve Not.
Oyun oyna hadi. Hoşkın. Yavaş vursana.
Bali.
Düşmana vurursun. Oyun sesini değil, siz bizi dinlemek istiyorsunuz, ben biliyorum.
<laughs>
Bu arada ilk defa galiba bir set geldiği saatte ooo, double yedin.
Ama sen de yedin biraz.
Double yedin. Double.
Neredesin?
Ortadayım sen.
Geliyorum aşkım.
Nasıl?
<laughs> Ben de ortadayım.
Hangi ortadasın ya?
Yukarıda mısın aşağıda mısın?
Ya orta yukarıdır.
Ha ben
Lan hadi.
neredesin?
Ya sen yine aşağıda ne yapıyorsun Allah aşkına?
<laughs>
Ne yapıyorsun orada?
Dur geliyorum hayatım.
Gelme yok gelme.
Aşağıdan mı geleyim?
Ya istediğin yerden gel, bana ne ya? Bu AK'nin animasyonu ama çok kötü ya.
Allah
Hadi oyna biraz.
sen orada ne yaparsın ki? Bekle geliyorum.
Ne bileyim uşağım.
Geliyorum.
Sen neredesin ya?
Geliyorum.
Allah kahretmesin sen.
Buradayım.
Ya ben yine çok rahat, çok professional. Yok ya, şu oyunu gerçekten özlüyorum ben oynamadığımda. Ama birazcık ara vermek gerçekten iyi geldi bence.
Bir dakika benim bir şeylere bak.
Birazcık bir şeyleri özlemek gerek.
<laughs>
Tüh, M2'yi bassaydım eğer. Neyse M2 de elimizde, bakalım nasıl vuruyor. Ne diyeceğim, birazcık oyna. 2'ye 9 ne?
Aşkım vuramıyorum. Kötüyüm ben. Ben de senin gibi günlerdir oynamıyorum.
Ama ben de oynamıyorum işte.
Tamam işte ama senin oynamamanla benim oynamamam arasında fark var. Bir dakika şarjörü değiştiriyorum.
Bekledim ama.
Azıcık merhamet.
Reload'unu attım öyle vurdum. Gel şimdi.
<laughs>
Mini'yi nereden geçtim ya? Bu mini'yi sevmiyorum abi ya.
Heh,
Bu mini'yi kim verdi ki elime benim?
bir sprey atıyorum var ya, Allah'a emanet dağ taşıyayım.
Gel.
Neredesin ki ne? La bu silahı bile kullanamıyorsan bende ciddi bir... Herhalde ses kasmadan oynamak bizi şey yapıyor ya.
Ne alakası var?
<laughs> Göklerde kartal gibiydim.
Gel lan.
Geliyorum.
Gel lan.
Konum at konum.
Gel, neredesin?
Aşkım sen. Ha, kalbindeyim.
Gel lan.
Geliyorum konum at.
Böyle bir şey yok. Sen salıyorsun lan. Zıt yaptım az önce.
<laughs>
İnanmıyorsan bak Anzel tekrarını koydu şu an.
Ya ama aşkım niye söylüyorsun ki?
<laughs>
<laughs> Yapmadım bu arada öyle bir şey. Abiniz şaka yapıyor. Ay bunu kanıtlayamazsın da. Ay çok zor bir durum. Aşkım niye ölmüyor?
Sen niye ölmüyorsun? Sen M2 ile beni nasıl vuramıyorsun?
M2 değildik, şimdi M2'yi aldım. Kubezdi kubez.
QBS'de nasıl vuramıyorsun?
Kubezdi aşkım, ben fark etmiyor. Hiçbiriyle vuramıyorum. Botum ben. Gül senin tenin. Ben de güller içinde. Kafesteyim. <laughs> Yaptığımı gördün mü? Senden öğrendim. Yapmış mıyım?
Çok iyi, çok iyi. Neredesin?
Kalbinde.
Arkadaşlar şimdi bu yaptığı hainlik.
Kalbinde. Aa gördüm seni.
Ben sana daha da el salmam. İyi izleyin. Bir e-sporcu nasıl oynar?
Ben ne yaptım ki yine aşkım?
Bir e-sporcu nasıl oynar? Bunu göstereceğim sizlere.
Ya ben az önce senin base'in diye kendi base'ime gitmişim. Ne yapmıyor olabilir?
Nereye gittin sen yine?
Kendi base'imdeyim bu sefer eminim çünkü doğdum ya. Heh. Aa vurdum.
Dürbünü açmayı bulamadım biliyor musun? Yoksa vurmuştum.
Ha? <laughs>
Evet, şimdi o pompalıdan nasıl geçeceğiz?
Evet. Beni niye buradan başlattın oyun? Oyun bana niye ban yaptın?
Gördüm.
Tamam yat aşağı. Oo. Gel.
Yok. <laughs> Gelmek istemiyorum. Baba baba nasıl koşuyor? Ben almadım, ben almadım. Aşkım orada ne yapıyorsun? Oraya nasıl çıktın? Oraya çıkış nerede? Ha, vurdum vurdum. <laughs>
Gel hadi ya, çok sıkıldım.
Neredesin ki?
Ortadayım, sen niye kaçıp duruyorsun anlamıyorum ki.
Konum at. Çünkü duymuyorum, görmüyorum. Aşkım şarjörüm bitti.
Gel hadi yaparsın.
Yukarıdayım ben.
Ben bir gidebilir miyim?
Tamam gitsen o zaman. Geldim ki.
Tavamı kaybettim. Niye gidiyorsun?
<laughs> Desene tavamı arıyorum diye.
Söyleyeceğim, benim yaptığım hareketler hep bir stratejidir.
Ben de diyorum ki şey acıdı halime.
Ah sana vah sana.
Ben tavaya gelene kadar şey yapıyor.
Arkadaşlar ya <clears throat> nane yedik. Niye bakıyor? Ekrana bakıp yerime bakıyorsun ya.
<laughs> Evet bu sefer yaptım. Fırlat da yapak mı?
Yok. Gel.
Tamam. <gasps> Baba baba.
Ananın.
Aşkım kaçma. <laughs> Ya bir şey söyleyeceğim. <laughs> Çok ayıp. <laughs> Tebrik ederim.
Arkadaşlar bu videoya git lan.
Ama bilerek yaptı. Ben biliyorum bilerek saldı gerçekten.
Çık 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 çık. Arkadaşlar videoya like mak istemeyecektim ama neyse. Canımsınız, like'ları basın. Birazcık da uykusuzum. Zaten çok iyi oynadı gördünüz. Sen bu videoyu izleyeceksin, o kadar pişman olacaksın ki o tavayı fırlattığına. Ben de bu saatten sonra bak bu kanalda izliyorsunuz bunu. Bu saatten sonra daha da hiçbir şey salmam.
<laughs> Sen salmadın mı ama hep?
Daha da hiçbir şey salmam. Hak etmiyor.
Bir dakika sen de izleyeceksin ki.
Chat. Kapa çeneni artık, izleyicilerimle konuşuyorum. Konuşma. Arkadaşlar siz gördünüz, mevzuyu biliyorsunuz. Yorumlara da yazın. Yazıklar olsun deyin. Ki olsun. Yazıklar olsun. Videodan çıkmadan önce de like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.